9, 10, 11, iki tane daha alabilir miyiz sana zahmet? Şu, o imza şeyimiz burada. Telefon numaranızı da buraya yazın. Okuduğunuz 10 sayfayı alıyor biliyor musunuz? Ve toplamda 10 sayfa kitap okumuş oluyorsunuz. Ayda biliyor musunuz? Okuduğunuz kitabı sohbet ortamına çevirip çocuğumla oturuyorum, sohbet edeceğim. Telefonunu bırak gel diyorum. Diyor ki sohbet ortamı olur. Bir taşla iki kuş olarak yapıyoruz bunu. Çok güzel bir proje. İnşallah okulumuzda doğacak, ilimize yayılacak, tüm ülkede alayım ben. Senin kitabını sen de al. Siz de kendi kitabınızı kendiniz seçin, tamam mı? Hadi bakalım.
Zaten sorumlular ya bunlar. Ve hepsi okuyup okumak isteyeceksin. Kuyucaklı Yusuf.
Çaylar soğuyor yalnız. Çay alabilir miyiz? Buyurun çayınızı alın.
Var mı? A, B, C, Ç geçiyor. Kuyucaklı Yusuf aldılar mı hepsini? Gruba da koymuşlar. Bir tane de oradan buldum. Ahmet sana da mı Kuyucaklı Yusuf? Yalnız epey de okuyacağız.
Tamam.
Yazarım diyor.
Varsa sen yazarsın. Ama yazma. Yok yok, evde okuyacaksın.
Sizi buraya geldiğiniz için tebrik ediyorum. Böyle çocuklar yetiştirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Durmak yok, yola devam edeceğiz. Bizim davamız bu iş çünkü. Ben öyle buralara getirmiş, biz de sizin çocuklarınız için. Peki. İsmim İzzet Serkuş, Hürriyet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürüyüm. 2024 yılının Temmuz ayından beridir burada görev yapıyoruz. 2025 yılının Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Aile Yılı ilan edilmesiyle beraber 2025-2026 eğitim öğretim yılı başlangıcıyla yine Milli Eğitim Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda Aile Yılı çalışmaları yapmaya başladık. Bununla ilgili okulumuzdaki bütün öğretmenlerimiz ve kulüplerimiz bir gayretin içerisine girdiler. Bunun başlangıcını ve en güzel çalışmayı da kütüphanecilik kulübümüzle yapıyoruz. Bunun da bugün velilerimizle beraber ilk buluşmayı yaptık.
Ve tanıtımını yaptık. Bundan sonrasını da inşallah beraber yürüteceğiz. Velilerimizde güzel dönüşler aldık. Öğrencilerimizle beraber zaman geçirmeleri, kitap okuma alışkanlıklarını artırmaları noktasında da inşallah faydalı olacağı kanaatindeler. Biz de aynı kanaatteyiz. Yani bu proje uygulama şekli olarak Kayseri'de ilk diyebiliriz. İnşallah bu projemizi ilk önce ete kemiğe büründürdükten sonra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle de müdürlerimize de anlatacağız. Uygulaması eğer örneklikle teşkil ederse Türkiye'ye yayılabilecek, uygulanabilecek bir proje.
İsmim Aynur Gökçek. Oğlum Hürriyet Meslek Lisesi'nde burada okuyor, motor bölümünde. Bu projeyi duyduğumuzda çok mutlu olduk. Çünkü bizler aileler olarak akşamları çocuklarımızla bir araya maalesef gelemiyoruz. Çocuklar kendi odasında, haliyle bizler de birimiz televizyonda, birimiz elimizde telefon vesaire gibi işlemlerle uğraşıyoruz. Hiçbir şekilde aile olarak toplanıp da bir sohbet ortamı vesaire gibi ortamlar olmuyor. Dolayısıyla bu da aramızdaki iletişimin uçurum haline gelmesini sağlıyor ve çocukların gerçekten bizim dünyamızdan farklı dünyalara açılıyorlar. Kendi odalarında olduklarında. Böyle bir projeyi duyduğumda çok mutlu oldum. Çünkü beraber toplanıp, beraber ailecek bir şeyler yapıp bu projenin sayesinde birbirimize sohbetimiz, iletişimimiz gelişecek. Ve bu şekilde inşallah da aile bağlarımız, çocukların hayata bakış açıları gibi her şeyin hani değişmesi bizim için çok önemli. Bu proje için Sayın Hocam İzzet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Diğer hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Umarım ilk önce Kayseri'de, daha sonra da Türkiye'de çok büyük bir proje olarak hayata geçer.
İsmim Sakine Tekne. Mustafa Tekne'nin annesiyim. Hürriyet Meslek Lisesi öğrencisi, 9. sınıf, yeni başladık. Bu etkinlik için bir araya geldik. Sağ olsun okul müdürümüz ve öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. İnşallah başarıyla muvaffak olacağımızı düşünüyorum. Hem Kayseri'ye hem Türkiye'ye güzel bir örnek teşkil edeceğiz Allah'ın izniyle. Gerçekten çok mutlu oldum. En küçük çocuğum. Ben okul projelerine hep çok kıymet veririm, önem veririm. Dersleriyle keza öyle küçüklüğünden beri. Lisede de burayı tercih ettik. Başarılı olacağını ümit ediyorum. Sizlerin de öğretmenlerimizin de gayretiyle inşallah Bu şekilde yani. Ben çok güzel. Kütüphaneyi oğlum zaten ilk geldiği günden beri çok güzel bahsetti. Anne çok büyük kütüphane, kitapları çok geniş bir şeye sahip. İşte hatta dedi Kayseri'nin en büyük okul kütüphanelerinden birisiymiş falan diye güzel bahsetti. Oğlum da tarihle çok yakından ilgilendiği için böyle bir kitapla başlamayı uygun gördüm ben de. İnşallah başarılı arkadaşlarla bir grup oluşturup hatta ilerletebiliriz bu muhabbetimizi diye düşünüyorum. Yavaş yavaş ilk defa geldiğim için daha fazla kimseyi bilmiyorum ama zamanla tanışacağız inşallah, devam edeceğiz. Her türlü etkinlikte de bu arada varım diyorum. Şimdiden kendimi şey yapmış olayım.
Ben Erdem Gökçek, Hürriyet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 10. sınıfım, motor bölümündeyim. Gamze hocamız bize bu projeyi söylediğinde biz gayet mutlu olmuştuk. Yani benim açımdan iyi bir şeydi. Ben ailemle ilk önce sordum. Ondan sonra zaten bir sonraki dersimizde ismimi yazdırdım. Bugün de hep birlikte buradayız. İşte kitaplarımızı seçtik. Hep birlikte inşallah okuyacağız. Bir şeyleri yapacağız. Gayet hoş buldum. Yani ondan dolayı zaten anneme söyledim. Yoksa normalde söylemezdim. Pek de sıcak bakmadım ilk başta. Ondan sonra iyi düşündüm. Ve gayet güzel bir şey olduğunu düşünerek annemgile açıkladım bu durumu. Tabii ki tüm Türkiye'ye örnek olmasını çok isterim.
Mustafa soyadım Tekne, Hürriyet Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde 9. sınıf öğrencisiyim. Ailemle vakit geçirmek, ailemle güzel o kitap okuyarak hem zihnimizi geliştirerek hem de aile içindeki bağları güçlendirmek bence güzel bir duygu. Evet, Türkiye'de başka okullarda daha güzel bir projelerle birleştirerek daha güzel, daha büyük bir şeyler oluşabilir. Evet, annemle güzel vakit geçireceğime için çok mutlu oldum.